Oğlum,
Baba,
hayırdır, ne zaman geldin sen?
ee, ben geldim baktım yoktum. Dedim azıcık bekleyeyim, gelir belki.
Ne oldu? Ne bu yüzüğün hali?
Ee, şey baba, abim trafik kazası geçirmiş. Ama merak etme. Ee, iyi. Yani çok iyi değil ama yaşıyor. Tekerlekli sandalyede. Böyle şey yapamıyor, konuşamıyor, hareket edemiyor. Hani anlıyor mu bilmiyorum da. Bir de baba, karısı kazada rahmetli olmuş.
Zahide?
Zahide iyi. Zahide iyi, böyle bir iki küçük sıyrıkla atlatmış. Ama abim e, çok öyle kendine bakacak durumda değil. Felçli gibi.
Neredeler şimdi?
Orası da biraz karışık.
Evet öyle. Başından beri biliyordun yani. Anlamıştın.
Selma annem anlattı her şeyi bana. Çorbasını ben içirebilir miyim?
Tabii içirebilirsin oğlum, gel. Gel bakalım gel. Geç, geç içirsen. Dede. Gel buyur dede gel. Gel.
Oğlum. Ben...
Helal olsun sana Taner. Vallahi iyi yapmışsın.
Yani amca öyle oldu da anam gelince ne diyeceğim hiç bilmiyorum.
Ne?